Bu olayı bozan Mr.
Ben de
Çelebi yani. Şu yanında mod olan sarı olan, haberiniz olsun.
<laughs> Abi.
O vermedi.
<laughs>
Ya ben sana serbestin spoilerını vereceğim. Şimdi onu yazıyordum.
Yok, genel gösterelim mi bir ne yapılıyor, ne ediliyor? Çok
Tam senin hikayelere geçtiydim o yüzden.
ya benim hikayeye geç ya, bir genel hani ne yapılıyor, ne ediliyor gösterelim mi?
Abi karakter hikayeleri bitmek üzere zaten. Formlar falan hani
Ya genel bir
Sosyete formu da
onlarla alakalı
görsünler tasarımı falan ya, ondan dolayı diyorum.
tamam abi. Yani şey olarak en azından karakter hikayelerini gösterebiliriz tabii ki.
Okey.
Rastgele birkaç kardeşim.
LSPD falan göstereyim mi? Ya da EMS falan.
Göster abi göster. Sıkıntı yok. Sadece CSS düzenlemeleri kaldı.
Tamam. Hangisini göstereyim? LSPD mi EMS mi?
LSPD'yi sen yaptın abi. Onu göster tabii.
LSP gösterip birkaç daha da güncelleme yaptık biz onda. Yeni değiştireceğimiz
He.
Okey.
şeyler de var.
Ha, siteye gelen son bir güncelleme daha var.
Font editlemek ne kılmış ya bu şeyde.
Aslında editlemek zor değil de abi.
WordPress'te.
Çok basit hatta.
Biz bilmiyoruz.
Yok ondan değil. Birincisi şu. Tema desteğiyle alakalı.
Aha.
İkincisi yolunu bilmiyorsunuz. Üçüncüsü normalde WP bu hani WordPress'in eklentisi var ya bizim yapmış olduğum şey kullanmış olduğumuz WP Bakery.
Şöyle göstereyim chat'e. Hı hı, aynen.
Abi çok güzel bir şey. Hani daha üstü de bunun Elementor'u falan var ama tema desteklemiyor. Normalde onu kullanmayı bilsen var ya bak mesela çocuklar bana söyledi ben pataküte pataküte yaptım çünkü biliyorum kullanmayı.
Bir de abi siteye güncelleme geldi.
Bu şey wiki. Buraya girip mesela rolde bir karakteri gördüğünüz zaman gidip buradan nedir, o departman kimdir, işte nedir, neresidir, kim var, kim yok, her bir şeyi görebileceksiniz. Bak bunların bazılarına tıklanabiliyor.
Bu arada bir ufak bir şey vereyim abi sana. Sağ alt tarafta bir dark mode şeyi ekledik. Eklentisi ekledik. Sağ taraf alt taraftaki şeye tıklarsan dark moda geçecek.
Dark gördüm. Dark Mode çok daha güzelmiş bu arada.
Çok daha tatlı duruyor. Evet.
Evet, sen yaptın yaptın, biz daha yeni onu ekledik şimdi.
Evet. İşte rütbeler kim nedir? İşte
Onlar genel olarak CSS'leri değişecek. Onu da söyleyeyim. Şöyle değişecek.
en azından görsünler üstünkörü de olsa.
Tabii tablolamalar falan çok daha şık duracak.
Telsiz birim kodları. Bak telsiz kodları mesela hep soruyordunuz ya. Nedir ne değildir falan diye bak. Tıklıyorsun hop hangi telsiz ne?
O işsiz Okan buradaysa senin yerine biz onu yaptık buraya vardı Okan.
İşte durum kodları kullanılan. Sizin sorduğunuz işte Adam ne, Lincoln ne? Burada arkada bir fotoğraf galerisi var. Çok bir şey bulamadım o yüzden çok atamadım fotoğraf.
Bir de benim Behzat'ın resmini kelleye bırakmışsın ya gördüm.
Bir de ama sen polis fotoğrafı atmışsın. Şimdi eski giden polislerden biri ya. Anısı var, o yüzden kaldırmak istemedim.
Eyvallah.
Mesela attığım fotoğraflardan birinde de aynı şekilde öyle anı var. Ha bu bak. Burada işte Ali Kaktüs'ünden Behzat'ına, işte Mülayim'inden bilmem nesine bin tane adam var. Ta eski zamandan kalma.
Evet.
Başka mesela hazır sayfası olan var mı göstereyim? Bildiğiniz böyle ya şunun sayfası tamam yeni güncel.
EMS var.
Hayır hayır şey karakter.
Enes karakterin işte senin şey var.
Ogin'im var abi.
Yılmaz Kuzey var hayır sağ üst taraftan ben hazırladım onu.
Yılmaz'ın hazır mı?
Teşkullah'ım var Arda'nın.
Mesela şöyle çalışıyor chat. Yılmaz diyorsunuz. Burada Yılmazlar geliyor. Buluyorsunuz Yılmaz'ı.
Oradaki sekmeler kapalı şu an. Ondan sadece şu an arama yapabiliyorsun.
Buradan işte fotoğrafı, varsa lakabı, cinsiyet, yaş, hayat hikayesi, işte rol durumu, işte diğer karakterler kim, oynayan kim, işte durumu ne karakterin, hala oynanıyor şey, işte yakın dostları. Böyle hikayesini görebiliyorsunuz.
Yalnız hani şeyin Yılmaz'ın wiki sayfasını ben düzenledim.
Resim galerisi boş.
Yazı olarak çok güzel yazı yazmışsın abi. Ben de bu şekilde benim karakterlere yazdım. Çok tatlı oluyor.
Abi çok daha şey oluyor.
Okuması da çok keyifli oluyor.
Daha giriş gelişme sonuç. Benim bugün yolladım diğer karakterleri. Onları da böyle yazmaya çalıştım mümkün olduğunca. Hani hepsini böyle yazamadım çünkü hepsinin uzun değil hikayesi. Ama ben bu çarı Faruk nasıl yok? Ha burada Faruk Çiçek. Ben bu çarı şimdi 2 sene oynadım ya.
Hı hı.
Hayvan gibi şey oldu bende. Yani bilgi ve birikim oldu.
Bilgi.
Hikaye birikti. Ondan hani ya bu karakterin sadece şu başı şey. Ya bu karakterin ana hikayesi bu arada. Başlangıç yazan yer. Geri kalan hepsi rolde yaşanmış olaylar.
Hı hı. Evet.
Ya bunların hepsi işte Warp ve Eightborn'da yaşanmış ve sonra EDRP'ye gelen işte Yılmaz'ın hikayesi. Bela zamanı var, Unlucky zamanı var. İşte Ten Sokak çatışma dönemi var. Sahra olayı mesela. Burası EDRP. Burada öncesi EDRP değil. Bu Baran Çınar, işte Levo olayı, Asım, Vodka operasyonu bunlar Eightborn. Bu Sprang kızları, işkence ve illegal hayatın devamı bunlar Eightborn. Kırmızı bültenle aranma kararı bunlar Warp.
Var.
Destan'la yakınlaşır, gece kulübü işlemesi yapar falan. Ya bunların hepsi genel hani hikayesi. Bu Karadayı, Kenan dönemleri falan. Hızlı bile geçtim. Ten Sokak dönemi bile var.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim Emre. Biz şimdi karakterlerin başvuru formlarını, pardon, karakter hikayelerinin form şeklinde alıyoruz ya.
Hı hı.
Ek olarak şöyle bir şey geldi benim aklıma. Örnek veriyorum, karakter gelişimi formu diye bir şey açacağım. Bu şu anki form kadar tabii evet edit olarak altına aynı senin mesela şey gibi.
İlerlediyse ek yapmak isteyenlere. Evet ben mesela bunu düzenlemek isterim. Bunu çünkü ölümü yok.
Ya bu karakter gidiyor, dark bir olaya bulaşıyor, ardından işler kızışıyor.
Tabii.
İşte ihanet olayı üzerine şehirden kaçıyor, sonra geri geliyor. Geri geldiği gün işte Erşan tarafından vuruluyor, yoğun bakıma kaldırılıyor falan, anladın mı? Hani böyle aslında çok devam. Buranın bir böyle iki paragraf daha devam var ölmesi kısmının. Mesela burada ölümü yok. Şu tepeye güzel bir görsel yaptıralım abi sana. EDRP yazıyor, böyle piksel art bir şey var ya.
Olur abi. Sıkıntı yok. Hı hı.
Şimdi çocuklardan ben rica ederim. Oranın uygun size'ı neyse siz verirsiniz.
Abi bana 1920 1080 eğer bir de PSD'sini falan verirseler,
O zaman vektör bile veririm. Her şeyi var işte.
ha vektör verirseler hele ala.
Kalın.
Yani istediğim şekilde Illustratör'de de Photoshop'ta da editlerim ben onu, sıkıntı yok.
Çok iyi. Bayağı güzel duruyor bu arada.
E,
Şeyi soruyorlar, ne zaman açılıyor? Biz ne zaman bakabileceğiz? Link Hasan daha açılmadı.
abi bu konuda şöyle bir durum var. Biz normal şartlarda hızlı bir şekilde açacaktık kapanmadı ama bazı aksilikler yaşadık. Bunu az çok biliyorsun.
Aha.
Ben bile hani sağlık yönünden bayağı sıkıntı yaşadım.
Bu arada sana da çok geçmiş olsun abi tekrardan.
Sağ ol abi, teşekkürler. Bunun haricinde şöyle bir şey yapacağız. Sitenin içeriğinde görülmesini yani görmek isteyen işte şu siteye girdiğimiz zaman sadece karakter hikayesini okumayalım, şunlar da olsun dedikleri elementleri bize arkadaşlar geri dönüş olarak verirlerse ben mesela aklımda şöyle bir şey var. Emre, onu da senden de hem bulmuşken destur alayım. Bu normalde bizim Discord'da olan EDRP klipler, içerik ve foto kanalları var ya.
Aha.
İşte Caps kanalı falan var. Bir bot sayesinde burada atılan resimleri anında siteye resim galerisi kategorisi altında bir post olarak ekleyebiliriz aslında.
Birine etiketlendiği zaman
Evet. O şekilde bir çalışan bir şey yapmaya niyetliyiz.
bot da çok zor olabilir o ya bu arada.
Artık öyle mi? Ya o da o zaman
Ya şöyle düşün mesela, bir fotoğraf çekildik, 5 karakter de var içinde.
yani en azından resim galerisi diye bir şey eklersek resim galerisine direkt atar abi onu. Anlatabiliyor muyum?
Evet, o güzel olur.
Yani onu yani Instagram gibi paylaşım yapılan bir yer gibi düşün abi.
Evet, o çok güzel olur.
Veyahut da işte mesela şey olarak içeriğinde görmek istedikleri şey varsa onu da bize bildirirlerse, örnek veriyorum, YouTube'a girip sürekli olarak EDRP ile alakalı klip arayacağına, anlatabiliyor muyum? Bunları site içerisinde mevcut klipler içerisinde kategori altında sıralayabiliriz. Bu da bir içeriktir.
Serbest'in fotoğrafına orijinal serbest'i koymuşlar ya.
Abi bir şeyi merak ediyorum ya.
Aha.
Sen seviyordun bu karakteri abi. Niye CK attın ya?
Abi ben bu karakteri nasıl siktim hatırlıyorsundur EDRP toplantısından sonra.
Ben yok, ben uzun zamandır yayınlara falan hiç gelemiyorum abi. Sadece şeye odaklandım. Sağlığıma.
Abi ben bu karakteri şeyle siktim.
Son 10 gündür.
Bu illegaller şey istiyordu ya, illegal yapamıyoruz bize göster.
Hı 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 hı.
Nasıl yapı? Ben öyle öyle bunu ya bu karakterin ilk illegali X evi. 4 tane sicili vardı bu adamın. 3'ü banka soygunu, biri de devlet memuru yaralama. O yüzden hani çar çok tüketilmişti, çok bitmişti yani. O yüzden böyle bir illegal karakteri oynamak istemedim.
Hmm,
Çok yarım yamalaktı rolü yani.
anladım. Tepeden düşme gibi görünmesin diye herhalde.
Hı hı. Öyleydi bu arada tam. Bir de gönderecektim ben bunu.
Öyle evet.
Göndersem yayında şey olacak.
Ne zaman gelecek, ne zaman gelecek.
Geri gelsin. Geri gelsin olayı olacak.
Hmm,
Dedim öldüreyim hani en azından biri ölünce yani geri gelsin olmaz.
anladım abi.
Güzel olmuş. Açılsın da millet gezsin.
Evet.
Çok sordukları karakter oluyor. Bu kim? Bu ne? Bu kim? Bu ne zaman geldi? Bu ne oldu?
Şey olarak da güzel olur bence. Yani şimdi birçok insan yayın açıyor. Yayın açtığı zaman da oraya bir tane komutla beraber buyur abi al sana hikaye.
<clears throat>
Yani karakter hikayesini merak ediyorsan buyur gir bak, hatta
Boş boş o kadar kimseye gerek kalmadı.
Aynen öyle.
oraya girmişken diğer de bak.
Ya yayınlardan birilerini görüyorlar, merak ediyorlar bu kim acaba lan falan diye.
Hı hı.
Çok güzel olur onlar için de. Rahat rahat takip edebilirler böylece. Kim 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 ne yapıyor. Bu bir ara şu kabancıların hikayesini göndermek lazım o wikiye. Bunların bir hikayesi de yok da. <clears throat> Uydururuz bir şey. Biraz admin çarı kafası ama role dahil oluyor ya. O yüzden bakalım.
Hmm. Bir nefes alabilsem <laughs> ben de gireceğim inşallah.
Ben bunları yazıp toparlayıp yollayayım.
Soran vardı az önce de.
Ama abi biz burada görürsek şükrediyoruz ya. Siz
En azından gelebiliyor ya.
Abi
oyunu bırak, burada görebilirsek şükrediyoruz. Yani adam yoğun.
ben o kadar o
Yani hem hani işte pandemi çok Adem abi şey yaptı. Özür dilerim abi, kestim. Hani Adem abi çok zarara soktu birazcık, hani işte yoğundu kendisi pandemiden dolayı.
estağfurullah.
Hem o işleri halletmeye çalışıyor hem de Wiki ile uğraşmaya çalışıyor. Üstüne dükkan var. O yüzden hani hani buraya gelirse şükrediyoruz.
Eyvallah abi estağfurullah. Ya ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum da işte Ya ben şu pandemide mesela Wiki tamamen, eyvallah, çok teşekkür ederim gençler.
Geçmiş olsun diyorlar sana bu arada. Özellikle Adem abi yazıyorlar ama.
<laughs> Ya,
Ben uğraşacağım seninle de. Dur.
hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok.
Şu hayatta abi diyebildiğim <laughs> o toplasan 10 insan var.
Bir de
Kullanacağım bunu sonuna kadar.
<chuckles>
ya şey olayı var. Normal şartlarda hiç alınmam da yani. Adem de desen alınmam, sıkıntı yok. Arda ile konuşuyoruz. Arda diyor ki ya diyor ben diyor sana diyor Adem diyeceğim. Dedim zaten Adem de bana niye abi diyorsun ki?
<laughs> Abi güzel.
Sanki Arda'yla <laughs> aramızda sanki 10 yaş fark var.
Abi güzel. İyi, ben kaçıyorum.
Bak ne zaman
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
açılırsa
Görüşürüz abi, yayınlar.
Haydi.
olarak.
Hoşça kalın.
İyi yayınlar. Bye bye.
Bir etkinlik yaptırayım VL'ye.